Başka bir şey getir, başka et mahsulü getir, bir şey getir ya. Bakmaz yani suratına adamın mal gibi ya. Neyse, böyle de bir şey var ya burada da. Sevgili dostlar, arkamdaki binalardan ve önümdeki manzaradan buranın kasvetini yaşamaya başladım. Çok kasvetli bir gün. <laughs> Tam bir yapraklar, kuru yapraklar arasında yürüyorum abi. Romantizm yapayım dur şurada biraz. Arkamdaki binalar derken ya bir heykeller falan koymuşlar. Kim bilir ne diye koydular. Vallahi var ya çok güzeller ama arkadaki binaya bakınca biraz insan şey oluyor yani, hadi ya falan oluyor. Bakın burada bir tane dev gibi bir otel var. Terk edilmiş vaktiyle Sovyet Rusya döneminde, Sovyetler döneminde yapılmış. Üzerine grafiti çizmişler, her tarafı mahvetmişler. Arkadaşlar alt geçitlerde Moldova'nın gelişen güzel yönünü görebiliyorsunuz. Çok güzel. Çok kasvetli lan. <laughs> Harbi kasvetli yer. Şuraya bak. Ne yapsınlar? Çemişgezek gibi bir yer yani burası. Sivas falan gibi değil mi abi? Evet ya, Avrupa'nın en fakirine geldik. Bundan daha kötüsü yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz daha gezelim görelim. Moldova Akademisi burada. Karşıda da Hotel National. National Hotel. Yürü be yavrum. Kim tutar seni, hadi bakalım. Ben Sovyet askeri. Bunlar geldi kurtardı abi. Az iş değil yani. Kızıl Ordu abi. Moldova'nın ekonomik başarısının sembolüdür herhalde burası. Yani daha doğrusu başarısızlığının mı diyelim bir şekilde. Burası çok yolsuzluğa batmış bir ülkeymiş abi. Mevzu oradan kaynaklı, problem oradan kaynaklı. Yani yolsuzluk olmasa abi gelen yemiş, giden yemiş, bildiğin gibi değil. doksanlardan sonra burası kopmuş gitmiş yani. Ve şuraya bak abi, böyle bir şey var mı? Şehrin merkezinde İstanbul'da falan böyle bir konutun olduğunu düşünebiliyor musun? Anında yapar, yıkarlar yaparlar ya bizim insanımız. Çünkü niye arkası geliyor? Talep var, konuta talep var, bilmem neye talep var. İnsan var. Genç iş gücü var falan. Gerçi doğum oranlarımız da çok ciddi anlamda düşüyor. Ve de baktığın zaman insanlar evlenemiyorlar. Çoluk çocuk sahibi olamıyorlar. Bunlar da tehlike tabii ki. Yani bizim jenerasyonumuz açıkçası bu konularda biraz yavaş davranıyor. Burada su şelaleler falan varmış vaktiyle otelin önünde ya. Burası çok güzel, eğlenceli, güzel bir yermiş ya. İnsanlar buralarda çok güzel sohbetler ediyorlarmış. Güzel otelde işte Sovyetlerin herhangi bir ülkesinden, eyaletinden gelip işte Özbekistan'dan veya Ukrayna'dan veya Belarus'tan, Rusya'dan, Kırgızistan'dan iş insanları, işte iş insanları değil de yani akademikler, bilmem neler, şunlar bunlar buralara tatil için veya iş için veya akademik etkinlik için veya işte ne bileyim bambaşka sebeplerden dolayı Geliyorlarmış, geziyorlarmış ve mutlu takılıyorlarmış burada yani vaktiyle. Ne olmuş da ne olmuş böyle buralar böyle olmuş ya. İşte gelecekte de böyle bir yıkım yaşamamak için ülkemizde de yolsuzluğun bir an önce bitmesi lazım. Biraz daha milletin cebine para girmesi lazım ki evlensinler, çoluk çocuk sahibi olsunlar, geleceğe biraz daha güvenli bakabilsinler ki bizim de geleceğimiz olsun. Şu an için biz de maalesef bütün dünyadaki ülkelerde tabii ki yapay zekanın gelişmesiyle falan da ilgili olaraktan yani baktığın zaman bunları görebiliyorsun. Bu ülkeler neler yaşamış görebiliyorsun. Akabinde ondan sonra birçok dünyada birçok ülke, sadece Türkiye değil. Yani nüfusun düşmesi problemi bütün dünyada sosyal güvenlik sistemlerini olumsuz etkileyecek ve yani buralardaki emekli maaşlarını biliyorsunuz. Alım gücü çok düşük, inanılmaz düşük. Yani zaman gelecek, sadece Türkiye değil birçok ülkede de emekli aylıklarının alım gücü şu ankinden çok daha fazla düşecek ve de baktığın zaman böyle bir fakirlik tabloları gerçekleşecek. Korkarım ki özellikle yapay zekanın gelişmesiyle beraber çok ciddi anlamda işsizlik dalgasını da vuracağını düşünürsek, iş, gelen işsizlik tabii ki sosyal güvenlik sistemini büyük oranda tarumar edecek yani. Günün sonunda baktığınız zaman. Çok enteresan bir geleceğe gidiyoruz. Geçmişe bakıp geleceği de buradan anlamak çok olası. Çünkü bildiğiniz üzere Moldova'nın nüfusunun büyük bir oranı yani dışarıda çalışıyor. Dışarıda çalıştıktan sonra başka ülkelerde, işte Türkiye'de, Dubai'de, Avrupa'nın birçok noktasında çalışaraktan orada bir miktar para kazanıyor ki buraya gönderebilsin aileleri, anneleri, babaları falan filan, imkanı olmayan insanlar burada bir miktar rahat yaşayabilsin diye gönderiyorlar, çalışıyorlar, gönderiyorlar. Bu ekonomi, buranın ekonomisinin çoğunluğu şeyden kaynaklı. Yurt dışında çalışan insanlardan geliyor. İnanabiliyor musunuz? Burada buncağızlarım hiçbir şey üretip bırak kendi ihtiyaçlarını karşılamayı, dışarı satmayı bırak, kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bile üretmiyorlar. Tamamen dışarıya bağımlı bir ekonomi modeli. Nasıl bir modelse artık o. <laughs> Hiç kimse bir şöyle bir model yapmaz. Abi tamamen dışarıya bağımlı olacağız. Hiçbir şey üretmeyeceğiz burada falan. Yani hiçbir şey üretmeyelim. Tarım, tarım olmasın, hayvancılık olmasın, üretim olmasın, fabrikasyon, tekstil, şu bu olmasın. Kimse bir yerde çalışmasın yani. Evet, ülke bu. Nasıl? Beğendiniz mi? Şimdi La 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 la. Evet. Karşıya geçelim. Akşam kalabalığı. Tam beş mi? Saat kaç acaba? Bakalım bakalım kaçmış saat. Merak ettim ya. Bu ilk defa kalabalık bir yer görüyorum. Kişinev'e geldi geleli. Terkedilmiş sandıydım. Terk edilmemiş. Biraz insan varmış yani. <laughs> Trolleybüs geldi. Kalabalık falan fistan. Park var burada. Şurada park var. İçinde de kilise var. Park kilise mi? Böyle bir şey diyorlar zaten. Ben de hatırlamıyorum şimdi. Şurada böyle bir hareket var. Ne oluyor? Millet, insanlar bu tarafa doğru gidiyor. Neden acaba? Merak ettim şimdi. Bakalım. A V M'ye gidelim o zaman ya. Oldu olacak. Dün şu güzeldi yani. Şehrin içerisinde bulduğum A V M'nin içerisine hızlı bir giriş yaptım. Ne biçim yer lan böyle burası. Her şey iç içe kardeşim. Her şey birbirine karışmış değil mi? Neyse şurada biraz bir ferahlık var. Üste kadar yukarı kadar çıkıyor. Sular, seller olmuş buralar. İşte ucuz ürünler satılıyor. İlginizi çekerse alabiliyorsun burada. Bu şekilde yani. Çarşı pazar ortamları. Lüks molüne gelmiş olduk böylelikle yani. Şeyin lüks A V M'si. Chisinau'nun lüks A V M'si oluyor herhalde artık burası. Evet. Etkilenmemek mümkün değil. Ay Allah'ım yarabbim. Etkilenmemek soruyorum şimdi. Etkilenmemek mümkün mü? <laughs> Siz cevabınızı evet veya hayır olarak verin. Böyle bir mekandan etkilenmemek mümkün mü? Bence mümkün değil. Ya sizce? Merdivenlerle bir sorunum yok. Ancak şu üst kata çıkamıyorum yani. El, balıklar bile var oğlum. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Böyle mola gelmişsin, böyle A V M'ye gelmişsin. Daha ne istiyorsun? Ne kadar modern. Abi cat cafe varmış. Gidelim bakalım. Buradaymış. Ulan bir tane kedi var. Kedilerin konstrümantresi gibi çalıştıkları bir kafeye geldik arkadaşlar. Merhaba bacım, merhaba. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Hadi kokla, tamam kokla. Şey, masaya almak bunları, bir içki söylüyorsun. Kahve söylüyorsun. Oturuyorsun. Bunlar para almıyor. Konstrümatresi. Ay, cat cafe değer. Kimse bir Allah'ın kulu yok. Kediler oturuyor abi böyle. O şekilde bir ortam. Moldova. Gerçekten de baktığın zaman bu hale gelmişler. Kıssadan hisse. Yolsuzluk yapmayacaksın. Ben öyle düşünüyorum. Güzel bir akşam. Kralımızın yanına tekrar geldik. Tekrar selamlıyoruz. Evet. Burada orman gibi bir park var lan. Orman olmuş la bura. Farklı bir yanı kalmamış. Evet abi. En sonunda güzel bir yere geldik lan. Şurası üniversite galiba. Şurada güzel e, böyle bir binalar var. Şuradan da parkın parka giriliyor. Buranın önünde de göl olması lazım. Bir bakalım bakalım yani bu göller möller falan filan. En sonunda şehir içinde Chisinau'da böyle ulan burası galiba güzel bir yer diyeceğim bir yer bulmanın huzur ve mutluluğu içindeyim şu an. O huzur ve mutluluğu görebiliyorsunuz değil mi? Evet abi. Burası güzel lan. Vallahi güzel burası bak. Millet antrenman yapıyor. Benim havam değişti. Antrenman yapan insan gördüm çok mutlu oluyorum. Gölümüz güzelmiş lan. Vallahi güzelmiş göl şimdi. Eğer oturak doğru konuşalım. Красиво место.
Krasiva. Çok güzel yer lan burası. Theatre del Vora. Orada bir tiyatro binası var. Şuradan da geniş merdivenlerle göle iniliyor. Allah, şimdi bir huzur geldi bana yani. Bilmiyorum siz nasıl hissettiniz. Arkada da şurada şeyler var. Satranç takımları falan var. Şöyle yol var. Millet gidiyor geliyor. Çok güzel şey yapıyor. Keyfine bak. Şimdi işte buralarda kendi kendime geziniyorum lan. Çok iyi olmuyor mu? Çok iyi oluyor bence. Yani insanın böyle gitmediği bir yere gitmesini çok tavsiye ederim. İlk defa gideceksin, kaybola gezeceksin abi. O kadar kendini buluyor ki insan, anlatamam. Üst kata, Bodrum'daki evin üst katına bu takımdan çok istiyorum. İşte bunlardan lazım bana. Very light. Çok hafif. Böyle de buradan da çok güzel bir yer. Satranç oynamak için çok güzel bir yer hakikaten. Bir yetenekle şu an satranç oynuyorum. Bakalım yenebilecek miyim? Bunların çok güzel oynuyorlar bazıları. Değil mi? Hadi bakalım neymiş situation, durumlar. Evet. Çok güzel ya. Bakalım. E iki, E dört, D iki, D dört. Davay. D iki, D dört. Okay. At. At C üç. Hadi bakalım. At F altı. Okay. What do we play now? Let's go fast. Bye. Davay, let's go. Çok çalıştırıyor. Hem yürüyorum bunda. Çok güzel oynuyor. İlk defa oynuyorum. Benim de çok zevkli. Bakar mısın? Tahta şu an. Atı kaç. Atı kaçmıyor ya. Atı kaçsana oğlum. Ah, çok güzel. Zayıf rakip çıktı bu ya. Ben de iyi rakip zannediyordum. Ne bileyim. Bunu orada yok. At e, tamam. Olsun. Very good. Very good. Bir at öndeyiz. Bizi buradan kimse tutamaz artık. Ben daha vay. Hadi bakalım. Filimizi gelelim koyalım. Şu at. Atı bağlayalım. At hareket edemesin. Atı isteyeceğiz sonra birazdan çünkü. Fili geldi. Yok, one second. Bu daha güzel. Çok very bad move. Okay. Okay. O zaman şey. Rook. Interesting. Atı. Lan şunu yiyelim. Ay. Ay ay. Ha. Hı hı. Hı hı.
Dacă merge și cum n-ai merge. Dacă nu scoate, dacă nu scoate.
Bir tane hamlesi var. Doğru. Öbür türlü zaten mat. Evet. Congratulations.
Dacă eu o să iau.
Поздравляю. It's okay. Resmen benden bahsediyor ya. Planı olan adam diyor ya resmen. Dur bakalım. Oturdum abi. Yani şey bir yer. Biraz daha böyle batılı falan tarzı. Burger yapıyorlar. Ve güzel bir burger'a benziyor. Gidip dedim ketçap getirin. Ekstra para dediler. Bu da yüz kırk. Ay, sekiz dolar civarı. Ah, çok güzel çalıyor.
Страстно рвалась за свободу
Boş bakışlar falan. Restoran bu şekilde güzel bir atmosfer. Kadın konuştuk. Yani adamın kafasını öyle bir ütüledi ki kadın. Ben de şarabımı içiyorum, onlar dedi seyrediyor. <laughs> Komedi filmi. Arkadaşlar günü bir bar köşesinde kapatıyoruz. Bir tane biracık içeyim dedim. Şurada açık havada güzel hava. Bu videonun da bir şeyin sonuna geldiğimiz yok. Daha yarın var. Yarından sonra ne yapacağız bilmiyorum ki. Yapacağız inşallah bir şeyler.